Nargile içmeyi kesinlikle bırakın.
Bir nargilemiz var, o adamı dil uzattın, Allah Allah.
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı.
Bu ne ya?
Yarın görüşeceğiz. Mevla kararını açıklayacak sevgili seyirciler.
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laikliği en güzel bu iktidar uyguluyor. Efendim. Bak vallahi bak 155'i ararım. Bak 155'i ararın içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın diline dikkat et. Hain!
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Git öldür lan karını.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses müslüm. Baba hayaller dağlara sürgün. En güzel onlara gülün. Özlem sana tahliye var gözün aydın ana. Bir şey diyeceğim sana az baksana. Özledim.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Kollarımdan öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde
The vehicle should be doing its turns right now.
Hammer has lost lock.
Showing you the safe zone that we've landed in.
And we even know where we landed.
Gelecek oğlum. Nerede onlarda o yürek? Ancak fare gibi sokaklarda yaşar kaçarlar. Bizler de hapishanedeyiz ha. Abilere selam, çatışmaya devam. Abilere selam.
Öğretmenim, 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 öğretmenim. Bugün canlı ders var mı? Öğretmenim, bugün Canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı.
حكاياتي يا أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة التانية مسلمة بالك.